Merhaba arkadaşlar. Aracımızın şikayeti frene bastığımızda titreme. E, fren pedalında da hissediyor, direksiyonda da hisseder muhtemelen bu titreşimi. E, almış olduğu titreşimi disklerden dolayı yapar. E, temeldeki şüphemiz budur. Bunlarla ilgili e, diskimizin komparatör saatimizde yüzde bir milimetre, e, yüzde birlik hassasiyette ölçümlerini yaparız. Buradaki toleransımız yüzde yedi sekiz, yani onu görmemesini isteyeceğiz. yüzde onları görmeyecek. E, diğer diskimizde yüzde sekizi, yüzde ona yakın bir değerde e, ölçüm yaptık ama buradaki diskimizde ise e, haylice fazla olduğunu e, görmüş olduk. Şöyle maksimum seviyeye getireyim tekrardan. Buradaki değer e, on, yirmi, otuz, otuz küsur. Yani e, otuzun üzerinde zaten çok fazla hareketin olduğunu gözlemliyoruz. Evet, disklerde ölçüm e, bu şekilde yapılır. E, daha önce de e, ölçümleri yaptığımızda arka disk arka disklerden de çıktığını, e, bu hatanın, yani frene bastığın zaman arka diskte eğri var ise o da titreşim yaptırır. Frende, fren pedalında bunu hissettirir. Evet, ölçümleri yaptıktan sonra e, bu diskimizde esas temelli, diğer disk de tornaya girecek. Disklerimiz tornaya girilecek. Üzerinde torna yapılırdı, yapılmazdı. E, dışarıda torna yapıldığı zaman e, geçmiyordu gibi, diskler söküldüğünde olmuyor gibi e, yorumlar var. Var idi. Evvelden duyuyordum ama son zamanlarda duymuyorum. Diskler sökülür, torna tezgahına bağlanır. Bununla ilgili özel e, fren disk tornalama tezgahları var. E, onlar da her biri tabii aynı kalitede değil. E, her ustalık onlarda da aynı değil. E, bunu ben gittiğim yerde e, ustamıza da hani beraberce yapıyoruz. Onlar da, o da e, sağ olsun anlayışla karşılayan bir abimiz, bir ustamız. E, diskin bağlantı şeklini, e, olası hataları ikimiz de görür ve örtbas ederiz. Yani to- torna işlemiyle bu hatalar e, giderilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hem önde hem arka disklerde frene bastığınız zaman titreme yapabilir. Diskin eğriliğinden gelir. En çok rastladığımız durum budur ve ölçüm metodumuz da budur. Komparatör saati, e, diskler bağlanır. Jant varmış gibi üzerinde gözlemlenir. Çünkü buraya baskı yapılır. E, bunlar olmadan bu e, civata şey somunları e, bağlamadan yine ölçüm yaparsan hata yapma ihtimalin yüksektir. E, burası polye tam anlamıyla basacak, e, bir dengede duracak. Diski bu şekilde ölçeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi forumlar. Hoşça kalın.